Vay, bir dakika. Şşt, buradaki şu eşyalar neden havada uçuyor? Benim kafam bedenimden ayrılıp benimle beraber geliyor. Ben şu komşuyu çok merak ediyorum. Burada kim yaşıyor? Bu evin içinde kim var? İçeride bir şeyler var. İçeri giriyorum. Acaba suda balık var mı? Bir düşünsenize, suyun içinde balık oluyormuş ve yakalayıp yiyormuşuz. Göz olan bir tane sarı kitap. Saat 11'i 24 geçmeye çalışıyor. O kim ya? Bu kim? Oğlum burada bir şey sallanıyor. Hayalet gibi bir şey. Bura ne böyle? Bir dakika. Kelebekler. Neden burada uçuyorlar? Abi çocuklar bir şey olacak. Bir çocuk bulacağız. Bir şey yapacağız biz burada. Bir dakika. Müze. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Hello Neighbor gizem videosuna hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor 2 demo gizemlerine gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunu girdik, oynadık. Hatta gerekirse speedrun bile yaptık. Hatta bunun speedrun'la ilgili bir bug da olduğunu duydum. Onu da deneyeceğim inşallah. Ama bugün Hello Neighbor 2'de inanılmaz, gizemli, karma karışık, değişik olayların içine dalacağız. Bıyıklının o yeşil gözlerinden çıkan efsane gizemleri bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım mı? Evet arkadaşlar, Hello Neighbor 2 gizemlere başlıyoruz. Bu arada uçabiliyoruz. Hemen izleyelim. Şöyle alıp başımızı dağlara taşlara gidebiliyoruz. Yani bu konuda rahatız arkadaşlar. Ama böyle oyuna başlamadan önce bir şey deneyeceğim. Bu oyunla ilgili biliyorsunuz bir speedrun yaptım. Ben 4 dakika falan bandında hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalıştım. Onun için belki oyunu böyle 20-30 kere oynamıştım. Daha hızlı bitirmek için. Ama bununla ilgili bir tane bug olduğunu öğrendim ve bug'la böyle bir dakika içinde mi ne oyunu bitirebiliyorsunuz. Bir dakika bile sürmüyor. Şimdi onu bir deneyelim, sonra iyice gizemlere dalalım. Bakalım ona. Ya çok merak ediyorum hakikaten oluyor mu diye. Şimdi arkadaşlar buraya gelip burayı açtıktan sonra şöyle bir bug uyguluyoruz. Bakın. Tabi bunları yapacaksınız ilk olarak. Bunu yapıyorsunuz. Bunu da yapıyorsunuz. Şöyle. Sonra son olarak üst kattaki çarkı da alıyorsunuz tabi, o da var. Ama ondan sonra eve gidip hiçbir görev yapmadan oyunu bitirebiliyormuşsunuz. Bununla ilgili bir bug olduğunu duydum. Denemem lazım bunu abi. Bunu deneyip öyle gizemlere saldıralım. Şunu da alalım abi. Şöyle gelip bunu buraya koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Burayı da açıyorsunuz ya. Eve gidince normalde evdeki görevleri yapmadan direkt kapıdan içeri geçebildiğinizi duydum. Doğru mu? Şu kapıdan içeri girebiliyormuşuz. Şöyle çömelip şöyle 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 yapıp şu girdim lan. Bir dakika.
Ya yuh be. Gerçekmiş. Abi kapıyı açmadan kapıdan girdim. Abi bu çok saçma. Oyun bir saniyede bitiyor. Yani bu şuraya böyle bir duvar bir şey koyamaz mısınız? Yani görünmez şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar Unreal Engine'de. Şuradan o geçişi kaldıracak bir şey yapmamışlar. Ben böyle bir şey görmedim. Ya şu an oyun bitti arkadaşlar. Hani oradan geldim bitirdim. Bir dakika bile sürmemiştir yani buraya gelişim. Şuraya bak. Aa bak bitti. Çok komik. Şimdi bu alta girememiştik. Şimdi uçarak gizemlere. Geldik hop. Duvarlardan geçerek uçmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor 2 demonun efsanevi gizemlerine bakacağız. Neden mesela şuradaki ağaçlar burada? İşte doğa nasıl, mahalle nasıl bir yer? Bıyıklının evin içinde gizlediği farklı gizemler var mı? Yan binalarda kimler oturuyor? Bunlara hepsine tek tek bakacağız. Şimdi hızlıca ilk olarak kendi mekanımdan başlamak istiyorum. Kendi doğduğum yer nasıl bir yer? Şöyle bir etrafına bakalım. Yani şöyle etrafında ilginç konumlandırılmış bir şey var mı? Bizi gizeme sürükleyecek, bizi korkutacak, ürpertecek veya heyecanlandıracak bir şey. Yani çok merak ettiğim ilk şey şu. Buradaki şu eşyalar neden havada uçuyor? Yani bu eşyaların üzerinde bir şey mi var? Nasıl bir etki var abi burada? Ya baksanıza şuraya. Şimdi bu efsanevi bir gizem olabilir. Bu eşyaların havada uçmasının sebebi burada bir şey ama o ne? Şu boynuzlu geyik kafası mı bunları uçuruyor yoksa? Bilmiyorum ama hani çok değişik bir şey bu. Burada böyle farklı ve gizemli gördüğümüz bir şey var mı? Şunun içinde bir taş var diye biliyorum. Yani o taşı alıp şuradaki camı kırıyoruz. Yani görevler vermişler ama görevler de çok böyle ne bileyim, oturaklı değil. Vay çöp. Ya bu Hello Neighbor'da Hello Quest'te vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız çöp kutularını toplayıp kargulu götürüp yakıyordu çöpleri. Vay bir dakika. Şşt, dostum. Yedi cücelerin cücesi. Bu şeye benziyor ya, bu Şirin Baba var ya, Şirin Baba'ya benziyor. Şirin Baba. Oğlum dostum sırtında şifre mi yazıyor? Bir şey mi var? Oğlum arkasına geçtim, pırt yapacak kokudan bayılacağım. Buraya geç. Dur bakalım. Şimdi. <laughs> Arkadaşlar bu arada uçma moduna geçince benim kafam bedenimden ayrılıp benle beraber geliyor. Benim üzerimde neler var? Vay, kaset makinesi falan var. Şurada not defterim var. Üzerlerine not falan yazmışım. Kimlik kartım var. Elbisem falan. Saatim ne? Saatim var mı? Ha, saatim içeri dönük. Buradan geldiğimizde burada efsanevi ve farklı bir şey olduğunu görmüyoruz. Yukarıki odaya geçiyorum. Burada böyle ilginç bir şeyler var mı? Yani beni oyunla ilgili gizemlere daldıracak şeyler arıyorum şu an.
Ama bir de burada bir ördek var. Ya bunlar ördekte bir gizem olduğunu düşünmüyorum ya. Olabilir mi? Bence yok. Buradaki arkadaşlar en büyük gizem, benim binamdaki en büyük gizem şuradaki eşyaların havada uçması. Hani siz de yorumlara yazın lütfen. Çok merak ediyorum. Burada sadece metal eşyalar değil bakın. Burada bir büyük ihtimal böyle manyetik bir alan var. Sadece metal eşyalar değil. Bakın bu bir metal eşya. Şurada tahtalar var, taşlar var. Ne bileyim burada bir lamba var. Lamba da havada uçuyor. Yani sokak lambası. Burada bir tane neydi onun adı? El arabası var. O da havada uçuyor. Ve burada bununla ilgili bir gizem var. Yani benim çıktığım evde bir şeyler havalarda uçuyor. Bu değişik bir şey tabii. İkinci olarak merak ettiğim şey arkadaşlar, bıyıkların komşuları. Eve gireceğiz. Tabii eve gireceğiz ama şu komşuyu çok merak ediyorum. Burada kim yaşıyor? Bu evin içinde kim var? Pencereden bakarsanız içeride bir şeyler var. Bir dakika ya. Gerçekten içeride bir şeyler var. Burada diğer komşular mı yaşıyor? Zengin kulüp falan mı var? İçeri giriyorum. İnşallah efsanevi bir şey çıkar. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Bir dakika ya. Evin içi boş mu? Abi şuradan dolu görünüyor. Ya yansımalı fotoğraf koymuşlar camlara. Vay terbiyesizler, kandırdılar beni. Bu da mı öyle? Ha yuh ama ya. Abi gizem diye geldim. Hiçbir şey yok. Evin içine bak. Çok komik. Evin içinde hiçbir şey yok. Oha. Şuraya bak, uçan bir sandalyeli masa. Yani park masası uçuyor. İlginç. Acaba suda balık var mı? Bir düşünsenize, suyun içinde balık oluyormuş ve yakalayıp yiyormuşuz. Ot var. Suyun içindeki otun gizemli dünyası. Arkadaşlar haritayı görmek istiyorum. Şöyle bir yukarı doğru yükseleceğim. Harita ne kadar büyük? Acaba çok büyük efsanevi bir haritanın içinde miyiz? Yoksa basit bir haritada mıyız? Bu yüzden şöyle bir yukarı doğru yükselelim bakalım. Arkadaşlar inanılmaz yukarı yükseldim. Yani böyle gökyüzünün yokluklarına kadar çıktım. Abi şuraya bak. Gökyüzünün tepesine kadar geldim. İşte gördüğünüz gibi haritanın büyüklüğü bu kadar. Şöyle bıyıklının evine bir bakalım. Bıyıklının evi şura olduğuna göre yani harita küçük falan değil. Çok büyük bir harita yapmışlar. Şimdi geri dönüp tekrar eve geçelim. Haritanın büyüklüğünü gördük. Şimdi evin içindeki efsanevi gizemlere dalma vakti. Şöyle hızlıca şu eve doğru bir inelim.
Evet arkadaşlar, evin önüne geldik. Şimdi Bıyıklı'nın evindeki gizemlere dalmanın vakti geldi. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal Bıyıklı'nın evin içinde bıyıklı olmayacak. Çünkü arkadaşlar ben şu an görünmez moddayım ve bıyıklı da görünmez moda geçti. Biz de evin içindeki gizemleri rahatlıkla inceleyebileceğiz. İlk olarak Bıyıklı'nın yatak odasından başlamak istiyorum. Yani şu odadan. Bu odada arkadaşlar gizemli olarak ne var? Şimdi şu minderleri biliyorsunuz. Bu minderlerin yani yastıkların içine bıyıklı anahtar saklamış ve o anahtar da şurada. Hala burada mı? Yani görünüyor mu? Aynen arkadaşlar bakın. Burada bir anahtar var. Evet, yastığın içine bir anahtar gizlenmiş. Burada bir yastık gizemi var. Onun dışında böyle bizi meraklandıracak farklı bir gizem var mı? Göz olan bir tane sarı kitap. Saat 11'i 24 geçmeye çalışıyor. Aa, aynı kitaptan şurada da var. Biri bizi gözetliyor gibi bir şey olmuş bu. Televizyonun içinde karıncalar savaşıyor. Ayıcık dostum. Kanka oğlum bu anahtar ne elinde? Evet arkadaşlar, evin içinde yine efsanevi gizemleri aramaya devam ediyoruz. Burada bir tane saat var ve saatimiz uyuyor. Uyuyan saat. Mükemmel bir gizem. Tavanda farklı bir şeyler var mı? Şu an gördüğüm bir şey yok ama şöyle sağda solda ya çamur izleri mi, kan izleri mi tam anlayamadığım izler var. Her yerde arkadaşlar aranıyor posterleri var. Aranan kişiler de yine aynı arkadaşlar. Bıyıklının oğluyla kızı. Bunlar aranıyor posterlerinde. Yani gerçekten burada efsanevi bir durum var biliyorsunuz. Hide and Seek'ten sonra bıyıklının kızı ölmüştü ancak yine onun aranıyor posteri ve oğlunun aranıyor posteri var hala her yerlerde. Bu arama ilanlarını kim verdi çok merak ediyorum. Yani şöyle kitaplıklara falan bakıyorum. Bizim bilmediğimiz ilginç bir şey olabilir mi buralarda diye ama henüz görebildiğim bir şey yok. Ya çok sade bir ev gibi duruyor şu anlık. Burada şu küçük kartondan yapılmış robotçuğun kolu var biliyorsunuz. Burada bıyıklının kasası var. Kasanın şifresi tavanda yazıyor. Renk sıralaması da biliyorsunuz şuradaki bayraklarda yazıyor arkadaşlar. Yani buna göre burada renk sıralamasını alıp direkt burada kasayı açabiliyorsunuz. Burada böyle gözüme çarpan çok önemli bir gizem yok. Bizim ayıcığın anahtar yemesi dışında. <laughs> Ayıcık var ya, hastalıklı gibi. Bu kapı kilitli değil, tam kilitli zannettim. Şimdi geldik koridorlara. Koridorlara şöyle bir göz atalım bakalım. Koridorlarda neler var? Burada da böyle farklı gördüğüm henüz bir şey yok. Siz arkadaşlar bir şey görürseniz ve bir şey görürseniz böyle gözünüze çatan bir şey olursa lütfen bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben böyle dikkatlice bakmaya çalışıyorum evin içinde farklı şeyler var mı diye. Burada harita var biliyorsunuz. Haritanın iki parçası var galiba bunun dışında. Biz bir parçasını buluyoruz ama diğer parçasını bulamıyoruz. Bu büyük ihtimal demo olduğundan dolayı arkadaşlar. Demo olmasa belki diğer parçasını da bulabiliriz.
Yine her yerde aranıyor posterleri ve bıyıklının evin içinin tamamı aranıyor posterleriyle dolu. Şurada bir havalandırma deliğinde arkadaşlar bıyıklının oğlunun minik maketi var. Bunun dışında şöyle devam edersek bir banyomuz var. Banyo gizemimiz var. Burada yine aranıyor posterleri var. O kim ya? Bu kim? Bir dakika, bıyıklının aranıyor posterlerin arasındaki bu adam kim? Yani sanki Quentin'in babası bıyıklının da oğlunun büyümüş hali gibi. Bu kim? Arkadaşlar bu adamı lütfen yorumlara yazın. Tahminleriniz varsa bu adam kim? Hiç kimseye benzemedim. Şu ana kadar ki Hello Neighbor 2 karakterleri olsun, 1 karakterleri olsun, farklı bir karakter var karşımızda ve kimseye benzetemedim. Birazcık bıyıklının oğluna benziyor sanki. Ama efsanevi farklı bir aranan bir kişi daha arkadaşlar bakın. Yeni biri katılabilir aramıza. Aranıyorlar listesinde yeni böyle kel bir amcamız var. Hafif şişman. Şimdi geliyoruz arkadaşlar bir diğer mekana. Burada banyomuz. Şimdi burada ilginç olan şey eşyaların bazıları tavana, bazıları yan tarafa konumlandırılmış. Mesela böyle şöyle durursanız bakın bir dakika. Şöyle durursanız sanki bu lavabo düz. Tavana gidip şöyle nasıl çevireceğim kendimi? <laughs> Çeviremiyorum kendimi ki. Şöyle döndüremiyorum. Yani burada tuvalet ters, tavanda bir tane halı var. Yani küçük bir kilim var. Paspas mı desek? O ne? Bu ne lan? Oğlum burada bir şey sallanıyor. Arkadaşlar şuraya bakın. Hayalet gibi bir şey. O ne ya? Allah iyiliğini versin. Çam ağacının gölgesiymiş. Oradan oraya gelip <laughs> tövbe tövbe ya. Şimdi burada ilginç olan şey arkadaşlar, burada oyuncaklar var. Şimdi düşünürseniz oyuncaklarla kim oynar? Çocuklar. Yani buraya oyuncak bırakılmasının sebebi buraya çocukları kilitlemiş olabilir bıyıklı. Yani niye oyuncaklar var ki? Bura ne böyle? Bir dakika. Burada böyle kırılmış ve sonradan kapatılmış bir yer var. Yani bıyıklı buraya çocukları gizlemiş olabilir. Çocuklar burada duvarı kırıp buradan kaçmaya çalıştı galiba. Sonra da bıyıklı gelip burayı tahtalarla tekrar ördü. Olabilir mi? Yani bana öyle geliyor. Şuraya baksanıza. Burada bir sürü oyuncak var ve burada kırılmış çocukların kaçmaya çalıştığı bir mekan var.
Yani bıyıklı çocuklarla ne yapıyor abi? Yani bu çocuklarla bu adamın derdi ne? Ya Poppy Playtime'a kaçmayalım, adam deney mi yapıyor? Ne yapıyor bu adam? Allah Allah. Neyse mutfağa geldik. Mutfakta böyle gözümüze çarpan değişik bir ayrıntı olacak mı bilmiyorum ama farkındaysanız tabloların tamamı boş. Ve ilginç bir şekilde arkadaşlar evin her tarafında yani böyle kan mı desem, çamur lekesi mi desem bunu sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Değişik lekeler var. Şurada altın kaplamalı kitap mı var? Bu ne ya? Bak burada da bir tane göz var. Abi bu göz başa bela, her yerden bizi mi izliyorlar? Allah Allah yani. Burada bıyıklının evet maket evi var arkadaşlar şurada. Hani maketleri toplayıp koyduğumuz ev. Bunun içinde bir anahtar var. Buraya bıyıklı bir tane anahtar gizlemiş görüyorsunuz. Bunun dışında bu evin yani maket evle ilgili farklı bir gizem olduğunu düşünmüyorum. Buraya konumlandırılmış minik bir ev. Altında kitaplar falan var. Şöyle dolaplara falan baktığımızda gözümüze çarpan ilginç bir ayrıntı var mı? Dikkat etmeye çalışacağım. Şimdi şöyle dolapların içine girelim. Şöyle ilerlediğimizde dolapların içinin boş olduğunu görüyoruz. Aynen. Arkadaşlar dolapların içini açamıyoruz ama zaten içleri boş. Şuradan bizi bizim kuklamız izliyor. Yani bıyıklının çocuğunun kuklası bizi izliyor oradan. Başka da mutfakta efsanevi bir gizem şu an göremiyorum. Yani mutfağa da böyle bir göz atmış olduk. Tabii şöyle duvarlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi kırık dökük alanlar var. Şimdi bıyıklı bu evde kalıyor ama acaba bıyıklı ne bileyim. Aa bir dakika. Bu evde kalıyor, bu ev yıkılacak mı falan diyecektim ama şu ayıcık mı artık tavşancık oyuncak tavşancıkta bir gizem var. Abi kafasına girdim, kafası kayboldu. Nasıl bir gizem bu? Şöyle kenarda köşede ilginç tuhaf bir şey var mı? Şu içine doğru iyice girelim bu oyuncağın. Yok. Oyuncakta böyle bizi meraklandıracak bir şey yok. Şimdi bıyıklının burada büyük ihtimal buradaydı bıyıklı. Bakın burada İngiliz anahtarı duruyor. Şu dolapların içerisinde saklamış. Yani şurada kilitli bir dolap var. İçinde bir gizem mi var bunun? İçinde kitaplar var. Başka? Başka bir şey yok. Zaten sadece oraya ışık koyulmuş ve sadece orayı görebiliyoruz. Evet, yani evin içinde görebileceğimiz her şeyi gördük. Burada yine kartondan yapılmış bir robotumuz var ve içinde de ayıcığın ağzındaki anahtarı almamızı sağlayan kol var arkadaşlar. Evin dışına çıktığımızda çok efsanevi bir şeyler yok. Üst kata bakıp sonra da arkadaşlar mahzene ineceğim. Kelebekler. Neden burada uçuyorlar?
Tabii ki ışık. Böcekler, kelebekler ışığı çok severler. Arkadaşlar birinci harita parçasını burada buluyoruz ama bundan sonra ikinci bir harita parçası yok. O parça aslında evin bir yerinde olmalı. Tabii onu bilmiyoruz nerede olduğunu ama şöyle bir çatı katına girelim. Çatı katını hep merak ediyorum. İçeride neler yaptılar, neler bıraktılar. Bir dakika. Abi çatı katı çok karanlık. Yani çatı katının şu an için... Aa yok ya. Çatı katına arkadaşlar ışık koymadıkları için çatı katı efsanevi şekilde karanlık ve içerisinde hiçbir şey göremiyoruz. Yok. Yani çatı katı ile ilgili bir gizem bakma ihtimalimiz yok. İnanılmaz karanlık ama tabii çok merak ettiğim şey benim mahzen arkadaşlar. Biliyorsunuz bu evde mahzendeki gizemi çözmek için biz bu eve geliyoruz ve mahzen arka girişi kürekle kapatılmış. Eğer bu küreği alırsanız içeriden kilitli kapatıldığı için giremiyoruz içeri ama tüm görevleri yapıp içeriden normal binanın içinden mahzene inebiliyoruz. Ama mahzenin içinde ne var? Mahzenin içinde biz girdiğimizde oyun bitiyor. Yani biz mahzen bölümünü yapamıyoruz. Mahzende gerçekten ne var? Evet, mahzenin içine geldik. Şimdi asıl hikayenin odak noktası burası. Şimdi mahzene geldiğimizde buradan gidebileceğimiz bir yer yok arkadaşlar. Mahzene geldiğimizde şuradan kaçmamız gerekiyor. Yani buradan girmişsek buradan çıkmamız gerekiyor. Çünkü yerin altına giden farklı bir yer yok. Ve diğer Hello Neighbor 2'nin beta 1.1'inden hatırladığımız bir oyun. Yani burada demek ki yine çocuklar var ki bu ne? Bu ne lan? Buraya bir çadır kurmuşlar. Abi çocuklar bir şey olacak, bir çocuk bulacağız, bir şey yapacağız biz burada. Bu ne? Buradaki ne? Yengeç konservesi. Çok saçma. <laughs> Yengeç konservesi ne alaka abi? Niye yengeç konservesi var orada? Burada kolilerin içinde bir şey var mı? Yok. Burada yine koliler var ve dolabın içine girdiğimizde dolap karanlık. Evin her yerini gezmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum. Şimdi burada yiyeceklerle ilgili arkadaşlar konserveler var. Bıyıklı konservesi falan da var burada ama bunların olmasını şuna yorabilir miyiz? Acaba buraya bu adam çocukları hapsetti gitti ve burada bunlara yiyecek olarak bu konserveleri bırakmış olabilir mi bu adam? Yani benim aklıma gelen şey o. Bir dakika. Müze.
Arkadaşlar acaba hani buradaki görevi tamamlayıp sonra müzeli bölüme mi gideceğiz? Aa, çok ilginç yani. Müzeyle ilgili burada bir afiş var ve bir anahtar var. Biz bu anahtarı alıp müzeye gidip oradaki gizemleri çözmeye devam edeceğiz. Beta 1.1'deki şeyleri buradan sonra galiba geçiş yapacağız. Gerçekten birinci bölümün ilk gizemleri bence buradan başlıyor. Yani kesinlikle oyunda böyle bizi şaşırtıcı şeyler var. Yok değil. Ama hala böyle efsane böyle gizem diyebileceğim bir şey ben göremedim. Çok merak ettiğim şeyler etraftaki evlerdi. Onların da içleri boş çıkması beni gerçekten üzdü. Keşke bu çevrede bulunan evler dolu çıksaydı ve onların içlerinde de böyle görebileceğimiz farklı şeyler olsaydı. Şöyle kapatırsak gizem tarafını. Evet, uçma modundan çıktım arkadaşlar şu an. Yani Hello Neighbor 2 benim tahminimce şu şekilde gelişecek. Bize birinci bölüm olarak burayı verecekler. Belki bu şu an çözdüğümüz evin içinde gizemleri kaldırabilirler. Ben bunda eksik olarak gördüğüm şey şu: bıyıklı biraz daha aktif olmalı. Hello Neighbor 1'de hani evine geldiğimizde bizi yakalayan bıyıklı kadar aktif koşmalı. Gerekirse dışarı girip dışarıda bizi kovalayabilmeli bu bıyıklının. Yani bizi kovalamıyor, çok pasif kalıyor. Bu kötü bir şey. Onun dışında oyunda şu kaldırılmalı. Yani şuradan girip ya içeri girip bug yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle atlayıp içeri girebiliyorsunuz. O çok komik olmuş. Bakın içeri girebiliyoruz. Yani bunu kaldırmalılar kesinlikle. Sonrasında mesela bıyıklıya bir materyal fırlattığımızda bıyıklıya çarpmıyor. Bıyıklıyı yere düşürmüyor. Bu olmalı. Şu an sağ tuşla zorluyorum materyali. Bakalım bıyıklı buralarda mı? Kafasına falan atacağım. Bak arkadaşlar, şöyle attığınızda bıyıklıya çarpınca hiçbir şey olmuyor. Ve bıyıklı da sizi yakalayabiliyor. Yani biraz eksikler var. Etrafı gezdik dolaştık. Yani bazı gizemlere baktık ama hala demo olduğu için çok fazla derinlemesine bir şey göremiyoruz oyunda. Yine de eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Biliyorsunuz Hello Neighbor'ı ben çok seviyorum. Kesinlikle şu ana kadar piyasaya çıkmış gizem adına birçok oyuna da önderlik etmiş bir oyundur Hello Neighbor. Poppy Playtime bile olsun, diğer oyunlar olsun, birçok internet üzerinde oynanan oyunlar olsun, Hello Neighbor'ın içinden çok fazla alıntı yapan oyun var arkadaşlar. Hello Neighbor benim gözümde bir öncüdür bu oyunlar arasında. Sizle beraber de böyle ufak tefek demosunun gizemlerini uçarak konarak bakmış olduk. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiğiniz oyunları videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Hepsini kontrol ediyorum. Hepsine bakıyorum arkadaşlar. Oynamaya da çalışıyorum vaktin olduğunca. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Gmod'da turnuva bölümlerimizi de kaçırmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.